Merhaba İstanbul Times T V izleyenleri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un en büyük ikinci ilçesi olan Küçükçekmece'de yapıyoruz. Vatandaşlarımıza C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kısa bir süre önce Devlet Bahçeli'ye seslenip lütfen ortağına söyle erken seçime gitsin çıkışıyla alakalı ne düşündüklerini soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. İyi seyirler. Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye seslenerek ortağına söyle bir an evvel ülkeyi genel seçime götürün, yönetemiyorsunuz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Bunu çok normal karşılıyorum. Doğaldır. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yönetemiyorlar. Çünkü niye? Bir metrobüse beş kişi binse biri Türkiye'lidir, biri e, Afgan'dır, biri siyahidir, iki tanesi Suriyelidir. Yani beşte bir bizim, iki Suriye. Yani bu ülkede biz hiçbir şeyden, beşte dördü yabancı, onun da o dördün e, ikisi Suriyeli.
Beşte dördü yabancı mı?
Yani Suriyeliler bizden daha rahat, bizden daha iyi. Bugün e, bizden daha lüks yaşıyorlar. Neden derseniz pandemi sürecinde mesela yardımlar yapıldı. Doğru mu? Emekliye yardım yok. Emeklinin evi varmış. Emekli maaş alıyor. bin sekiz yüz lira, bin beş yüz lira konut kredisi ödüyor. üç yüz lirayla emekli ne yapıyor? Bunun, bundan başkanımızın haberi var mı? Ben buradan sesleniyorum. Emekli vatandaş ya
Öyle emekli var mı? Öyle emekli var mı?
var. Ben mesela konut kredisi ödüyorum. Emeklim konut kredisine gidiyor. sekiz aydır ben çalışmıyorum.
Daha önce almamış mıydınız? Konutunuz yok muydu? İlk konutunuz mu yani?
Bu benim ilk konutum. altı yılını ödemişim. dört yıl daha ödeyeceğim. Ödemeye devam ediyorum. Her ay bir buçuk konut kredisine gidiyor. Bana dört yüz lira kalıyor. Elektriğim, suyum, telefonum ve e, kronik rahatsızlığım var. Çalışamıyorum.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Nasıl mı geçiniyorum? Çok güzel bir soru. Hani soğan ekmek deriz ya. Sadece ekmek. Soğan da yok. <laughs> Evet. Samimi söylüyorum.
Abi kilonuz, boyunuz, posunuz yerinde nasıl, nasıl sadece ekmekle?
O helal kazanç. O helal kazanç. Kimsenin kursağından yemedim.
Ama cidden çok önemli bir olay.
otuz sekiz yıldır çalışıyorum.
bin sekiz yüz alıp bin beş yüz verip dört yüzün kalması çok zor bir.
Ya buna paralel tabii ki çalışıyorum. Bugün geliyorum, sizde biraz iş yapıyorum. üç beş kuruş alıyorum. Yarın gidiyorum. Bir hafta bir yerde çalışıyorum. Bir emekli insansın. Hiçbir yer çalıştırmıyor ve sıcak bakmıyor.
Ancak part time.
Part aynen öyle. Aynen işte gidip bulaşık yıkadığında bir büfede bir kafede bulaşık yıkadığım da olur.
Geçim devam etmemek için.
Kendim normalde tekstilden e, emekliyim, tasarımcıyım ve artı gidip bir yerlerde e, idari kadroda bir hafta bir boşluğu dolduruyorum. Birinin işte atıyorum imalat müdürü izindedir, onun yerine gidiyorum. Birinin atıyorum model makinesi.
Joker olarak bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Aynen. Ve Sultan Çiftliği piyasasında kendim burada oturuyordum, ev aldım, Esenyurt'a gittim. Sultan Çiftliği'nde çalışıyorum. Üç toplu taşımayla gidiyorum.
Ve bunu da belirteyim. Sultanca Topkapı Habibler güzergahında her binen beş kişiden dördü kaçak biniyor. Ben evet dört basımla gidiyorum. Akbil kullanarak dörtte dönüyorum. sekiz kaçak basanları gördükçe de başımızdakilere hakkımı helal etmiyorum. Kim olursa olsun, babam da olsa helal etmiyorum.
Niye göz yumuyorlar diye.
Tabii canım. Ve bir güvenlik görevlisine gittim, şikayette bulundum. Arkadaşım bu kadar kaçak binen oluyor. Bana dedi ki biz dedi başımızdakilere söyledik dedi. Ama o dönem, o dönemde daha henüz belediye değişmemişti. Bunu da belirteyim. Başımızdakiler dedik ya bir kişiye maaş bağlayacağımıza birkaç kişi kaçak binsin. yirmi sekiz kişi görüntüledim. Hacı Şükrü durağında, Yeni Mahalle durağında, Sultan Çiftliği durağında yirmi sekiz kişi. Bunların çoğu zenci ve Suriyeli. Ve A Haber'e gönderdim. Bütün durakların iki başına da güvenlik konuldu. beş altı ay sonra yine geri alındı.
Erken seçime çoktan ihtiyacımız vardı da şu anki kaos yaşandığı zaman erken seçim biraz tehlikeli olabilir gibime geliyor ama yani kesinlikle.
Ama normalde ihtiyaç var diyorsun.
Var tabii. Gayet tabii ki var erken seçimi. Niye olmasın? Sen bu on sekiz senede tamam hani bizim yaş itibariyle artık biz güvenemiyoruz. Öbürlerine güvenemiyorum. Neden? Hani tamam bir değişim şart. Artık bu on sekiz sene aynı şeyde gidiyorsun. İşçiyi düşünmüyorsun, şeyi düşünmüyorsun. Bu emekliyi
Ama ona rağmen AK Parti'ye oy vereceğim dediniz.
ya o, güvenemiyoruz başkasına hani bir.
Ha, başka güvenemediği için.
Neden? Kılıçdaroğlu'na bir lafımız yok. Ama ona çalışıyor. Başka bir şey değil. Hani konuşmaları zaten onu ters geliyor.
Güven yok.
Güven yok hani.
Peki efendim daha...
Ama versem vermiş olsam mesela bu, bu seçimde ben zaten ona oy vermem. Hani bir, A K P'ye ben zaten oyu vermem.
Ha, daha vermeyeceksin.
Vermem, vermem çünkü işte verdik, bir sefer verdim zaten.
Daha önce verdiniz mi efendim?
Ben daha öbürlerim, ben Ecevit'im, Ecevit'im.
İşçiyi düşünmediğinden dolayı AK Parti o yok.
Tabii ben Ecevitçiyim sana, bizim rahmetli Ecevit'in. Ha. Şimdi de bugün Bahçeli, e senin daha yaşın olmuş seksen olmuş hala sen altı yüz elli tane milletvekili ne gerek var? Ne gerek var yani?
Doğru demiştir. Doğru. Ee,
Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı efendim?
erken seçim olmalı.
Neden?
Erken seçim olmalı çünkü e, ekonomi çökmek üzere Türkiye'de. Olmaz. Böyle bir denge tabii bir de gerekir.
Değişim diyorsunuz.
Yani Türkiye'yi e, e, ne nasıl diyelim iki, iki aile yönetiyor.
Taze bir kan.
İki aile yönetiyor yani.
İki aylığına ne?
İki aile yönetiyor Türkiye'yi. Olmaz.
Ha, iki aile. He.
Tabii yani olmaz. Olmaması gereken bir olay.
İki aile dediğiniz hangisi? İki parti mi demek?
O kadar dedim.
O kadar. Efendim e, Kemal Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye seslendi. Ortağına söyle bir an evvel erken seçime gitsin, ülkeyi yönetemiyorsunuz dedi. Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Vallahi şu durumda var. Onlar çok süt limon gibi gösterseler de süt limon değil Türkiye oğlum. Çok mağdur olan insanlar, sıkıntıda olan insanlar var yani.
Var, evet.
Var. Benim ben emekliyim yani, akan azıcık oldu olsa damlayan bir çeşmem var. İdare ediyorum bak, tek kişiyim ben. Bir de düşün ki üç dört kişi bu maaşla geçinenler var. Ne yapsın bunlar?
Ev sizin herhalde zar zor idare ediyor değil mi? Ev olmasa bir de kira olsa daha idare edemezsiniz.
Tabii ki a- ev kendimin, tabii olmasa ben aç otururum oğlum. Zaten aldığım maaş ne ki?
Yetmiyor bir şeye çünkü.
Yok, hiçbir şey yetmiyor. Vallahi çıkma sebzelerden, meyvelerden alıyorum. Bak ben açığını söylüyorum oğlum.
Doğru, o da.
Yani doğru bir söylemde bulundu fakat e, M H P, A K P şu anda ikisi beraber çalıştıkları için, yani kendilerine güvenmedikleri için seçime gitmiyorlar bence.
Kılıçdaroğlu hayatta hiçbir şey yapamaz. Ondan da bu memlekete katiyen hayır gelmedi. Onunla Menderes'in bedduvasını aldı. O tiyen o parti olmaz. Onunla seçimde ondan sonra Atatürk'ün kemiklerinden Mehmet'e dönüyor. Onlardan bir şey olmaz. Onların memleketin dağın dorunda bir tane elektrik direği var mı? Onlardan hiçbir şey olmaz.
Ama efendim Cumhuriyeti kurdular, İstanbul'u kurdular.
Boş ver, boş ver. Onunla vurmadı. Onunla vurmadı.
Ama bu çıkışı da doğal karşılamıyorum çünkü hiçbir şey doğal değil.
Nasıl bu oluyor?
Hiçbir şey doğal değil şu anda.
Öyle mi?
Yani ben aldatıldığımızı hissediyorum herkes tarafından.
Herkes
Bütün partiler tarafından.
halk mı aldatılıyor?
Halk aldatılıyor diye düşünüyorum.
Ne yapmak lazım?
Vallahi ne yapmak lazım? Akıllı düşünmek lazım. Aklı selim düşünmek lazım. Yani e, her şeye profesyonelce bakmak lazım. Herkes işini düzgün yapması lazım.
Bakarsak diyorsunuz.
Seçim isteyen insanların da projelerini bir an evvel söylemeleri lazım.
Fark.
<laughs> Gülmek istiyorum, başka bir şey değil yani.
Cevap o.
Şimdi e, ülkeyi baktığımız zaman, şimdi ülke hepimizin ülkesi. Kimi AK Parti'ye inanır, kimi C H P'ye inanır. Bu farklı bir şey.
Kimi H D P, kimi
Dış, dış, dış bağlantılarla yapmış olduğu çalışmalar iyi ama halk da şu anda aç. Ve evet, yani şu anda halkta para yok.
Erdoğan'ın mı?
Ekonomi çok kötü. E, peki Devlet Bahçeli e, Cumhurbaşkanımız için vatan haini dedi. Halat attı, onu yaptın, bunu yaptın. Şimdi ne oldu da bu adam ilah oldu? Ne oldu da buraya ya?
İşte diyorlar ki on beş Temmuz'dan sonra ülkenin selametini biz gördük. Onları bir kenara attık diyorlar.
on beş Temmuz'dan sonra tamam, darbede biz de mesela meydanlardaydık.
Darbeden sonra.
Ama e,
İşte ülkenin selameti söz konusu olunca diyor, bunlar bir kenara atılır diyorlar.
ülkenin şimdi ülkenin selameti olabilir. Şimdi biz seninle diyelim komşuyuzdur. Ama aramızda kavga vardır, konuşmuyoruzdur, bir sıkıntı olur. Bunu ortak çözeriz ama ondan sonra sarmaş dolaş gitmeyiz. Yine aramızda bir mesafe olur. Biz o mesafeyi göremiyoruz.
Bakın ben bir seçmenim. Direkt olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vereceğimi söyledim. Tereddütsüz. Kendimden emin bir seçmen olarak. Neden? Tereddütüm olsaydı sizce ben Kılıçdaroğlu eleştirdiği hükümetin yerine gelip eleştirdiği konularda ülke sorunlarına çözüm üretecek kendisi O e, kuvvete, o güce, o iradeye sahip mi? Bir sizce alternatif olma güvenini veriyor mu seçmene?
Biz fikir beyan etmiyoruz, sadece soruyoruz.
Vermiyor. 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 Sadece Kılıçdaroğlu değil. Ne yazık ki hükümetin dışında hükümeti eleştirenler adeta apartmanında, oturduğu apartmanda yöneticiyi eleştirip yönetici seçilmekten kaçan konumdalar. Kesinlikle güven vermiyor muhalefet bana. Alternatif olarak bile görmüyor.
Hiçbirisi mi?
Şu anda
Fatih Erbakan kurdu, Davutoğlu kurdu, Babacan kurdu. Ondan sonra öbür partiler var, mecliste olmayan Saadet Partisi var. Hiçbirisi mi size güven vermiyor?
bakın geçtiğimiz yerel seçimlerde şunu gördük. Şunu gördük. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mağlubiyet yaşatmak, Recep Tayyip Erdoğan'a mağlubiyet yaşatmak niyetiyle politik üretip siyaset yapmakla ülke meselelerine, sizin bana sorduğunuz meselelere çözüm üretmek için iktidara talip olmak arasında çok fark var.
Devirelim ne olursa olsun mantığı mı vardı?
Ya tabii. İşte bakın bir yıl oldu.
Ama başarılı oldu sanki büyük şehirlerde.
Ee, kesinlikle olmadı.
Oldu ama İstanbul'u aldılar.
Af, pardon, affedersiniz, hizmet anlamında her şey güzel olmadı. Hatta hiçbir şey hiç güzel olmadı.
Ama aldılar İstanbul'u, Ankara'yı, Mersin'i, Adana'yı.
Kesin. E, tabii.
Demek ki biraz işe yaramış o formül.
Yani haklısınız, seçim kazanmak için formül yaramış olabilir. İşte ilk soruya gelelim. Neden AK Parti? Ülke sorunlarına çözüm üretebilecek irade yok.
Yapamaz.
Şimdi yaptı.
Mümkün değil. Mümkün değil. Gidemez. Çünkü iki parti de şu anda bataklıkta. Şu anda sıfır çekerler. Yani sen olsan yapamaz.
AK Parti sıfır mı çeker?
Tabii tabii. Şimdi
Diyor bizim anketlerimiz yüzde kırk sekiz, yüzde kırk yedi çıkıyor diyorlar.
yok yok öyle bir şey yok. Gitsin halkın içine girsin. Nerede ne, halkın ne yaşadığını. Bakın ben bir esnafım. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben kahvecilik yapıyorum. Esnafım. Aynı zamanda iki tane kahvem var. Ee, altı yedi aydır kapalı. Ben de stopaj parası alıyorum. Muhasebe para alınıyor. Vergi, katma değer. beş altı tane vergini alıyor. Ama bana diyor ki diyor sen aç.
Aç.
Hayır dükkanı aç. İş, şey yapma. Oyun oynatma veya işte şey, eğlence olma. Ya bu dükkanın ruhsatına ne yazılıyor? Eğlence. Çay, çay bahçesinde satılır. Çay ocağında satılır yani.
Evinde de içer, kahve de içer dediğin gibi.
Evet yani biz şu ayda en az da biz aldık elli bin lira borç aldık. Şimdi ödemeler başladı. Ödeyemiyoruz. Yok ki neyle ödeyeceğiz?
Sıkıntı.
Yok, her tarafımız sıkıntı. Yani insanlar perperişan.
Vallahi ülkenin hali ortada. Gayet güzel yaşıyoruz. Hızla yükseliyoruz.
Uçuyoruz.
Dolar uçuyor. E tabi daha daha ne istiyor bu kadar güzellik varken?
Köprülerimiz,
Ne, ne gerek var seçime ya?
değil mi? Cebimiz para dolu.
Tabii canım ya.
Seçime gitmeli miyiz? Erken gene seçim olmalı mı?
Ya bence haklı bir çıkış, gidilmeli. Yani e, gidişat iyi gözükmüyor.
Belki gençler
E, belki artık şimdi yeni bir e, başlangıç olabilir. E, bence haklı bir çıkış yaptığı çıkış.
olmasın. Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı o zaman?
Yayınlarınızı çok iyi buluyoruz abi. Bir sizi bir çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Öneriniz, tavsiyeniz var mı bize? Daha ne yapalım?
Abi siz yapacağınızı yapıyorsunuz da devletin başındakilerin bir işler yapması lazım.
Tamam. O zaman soruyorum.
Erken seçim gerekli ama erken seçim yapmazlar abi. Çünkü bazılarının işine gelmez.
Erken seçim zaten e, devleti Tayyip Erdoğan yönetmiyor, Devlet Bahçeli yönetiyormuş gibi. Neredeyse oluyor çünkü.
İşte onun için orası dedi galiba.
Olmaz. Evet. Olmaz abi erken seçim.
Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye seslendi. Erdoğan'a söyle bir an evvel ülkeyi erken seçime götürün dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Seçime ihtiyaç var mı şu an?
Ülke uçuruma gitmek üzere.
Erken seçime ihtiyaç var mı?
Var tabii ki.
Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum erken seçime götür ülkeyi dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Seçime gidemezler çünkü kazanamayacağını biliyor.
Gidemez mi?
İktidar kazanamayacağını biliyor.
Yüzde kırk oyumuz var.
Ama ben parti tutmam ha. Ben AK Partiliyim ama tutmam. Oy vermeyi de düşünmüyorum harbi. Çok uğraştılar.